Abi bir şey alacak mısın?
Anlamadım ki ben de oturuyor muyuz, kalkar mıyız hemen?
Hayır yani patron laf ediyor da o yüzden. Bir şey içmeyecekseniz.
Menü getirsen bana.
Ne menüsü abi? Sıcaklardan çay kahve var.
Fiş fatura falan keseceğim mi?
Çaya ne faturası abi? Fiş keserim.
O zaman ben de fatura kesmenize dair antetli kağıda yazı istiyorum.
Harcamamı göstereceksin abi. Patrona sorarım, hallederiz.
Harcama ha. Çay getirsen bana.
Tamam, tamam abi.
Ya da dur. Antetli kağıda yazıyorsanız sen bana bir tane kahve getir. Bir tane de tost getir. on lira da fazla yaz, beş beş kırışalım. Bir de gel böyle. Şuradaki hanımefendi on saattir oturuyor orada. Önündeki çaya dokunmadı. Ona niye bir şey demiyorsunuz ha? Erkeğiz diye mi lan bu tafra?
Yok abi, deli o deli.
Sevgili halkım, bunlar böyledirler işte. Önce insanın yüzüne gülerler, sonra seni seviyorum der kaçarlar. Size de bu kaçaklardan gına gelmedi mi artık? Yanlışsam düzeltin.
Doğru, doğru.
Sevgili halkım, kelimeler yalnızca düzenli harf dizeleri değillerdir. Her kelime yazıldıkça, söylendikçe birer silah halini alır. Düşmanlarımızın bizi kelimelerle, cümlelerle alt etmesine izin verecek miyiz? Hayır! Ben sizin bağrınızdan çıktım ey halkım. Beni tanırsınız. Sizce ben iki anlamsız kelimeyle kendimden vazgeçip elin adamına gülümseyecek biri miyim? Hayır! Peki siz de bu Cebellut'la savaşında Pınar kardeşinize sonuna kadar destek olacak mısınız?
Pınar abla, Pınar abla. Vahşi kapitalizme yenilmeyelim diye biraz destek at be abla. Bir çayla oturuyorsun bütün gün. Daha stopajı yatıramadık bu ay.
Ne?
Hanımefendi. Çay diyorum çay. Soğuduysa yenisini getireyim.
Ha tamam sen getir getir.
Mesut beni niye arar ya? Allah Allah. Dur ben şuna bir bakayım ya.
Alo Murat abi. Ya bu şimdi de sahile indi ya. Ya yemin ederim ben bunun peşinden dondum ya. Bu hiç böyle kapalı yerlere gitmez mi bilirsin sen ha?
Bu diye konuşma lan. O senin ekmek paran. Günah lan.
Abi ben bunu eve kadar takip mi edeceğim böyle ya? <laughs> Yemin ederim simit yiye yiye susam ağacına döndüm ben burada. Bir kebapçıya falan mı gitsem ben ha?
Ne yapıyor şimdi?
Ne yapıyor? Balıkçılarla konuşuyor.
Oltacılarla mı?
Evet.
Vallahi Mesut'cum yapacak bir şey yok. Parasını verdik, o düdük çalınacak. Ha ben tanımadığım balıkçının düdüğünü çalmam diyorsam burada düdük çok. Fakat çenene yazık Mesut.
Ya abi geziyor da geziyor. Ben bu kadar dolanacağını bilseydim içlik falan giyerdim ya. Ya şu an su testisi buz yolunda kırılıyor. Bici biciye döndüler.
Mesut, bir şey rica edecektim de senden.
Ne?
Ne nesi Mesut ya? Ne diyorsun oğlum sen? Tamam hadi, tamam tamam. Tamam ayarlıyorum ben şimdi. Sana yirmi lira zam yaptım. Üşüme tazminatı.
Telefondaki Murat mı?
Telefondayım ki ben.
Ne diyorsun oğlum?
Ya hiç ne diyeyim?
Nasıl?
Mesut daralttın beni Allah aşkına, kapat şu telefonu ya. Hadi abisi işine gücüne hadi abisi hadi. Hadi tamam.
Kapattı.
Zahmet olmazsa balıkçı amcalarla birlikte bir fotoğrafımızı çekebilir misin?
Yani Excuse me. Take a photo. <laughs> Why not? Sure.
Mesut, iyi misin sen?
Buradan da yürüyemeyeceğiz. O zaman çekeceğiz. Kaderimizse çekeceğiz.
Sen iyi misin?
İyi, iyi.
Gençler merhaba.
Geldim abi. Hadi ben gideyim yavaştan.
Kalkma.
Kalksın kalksın gitsin. Vallahi bak bunun hiçbir suçu yok. Bunun tek suçu fakirlik. Her şeyi para için yaptı.
Olmaz. Hem suçlu hem belki şahit yazdırırım onu. Belli olmaz.
Ne şahidi?
Şahit olmadan hakim bana nasıl inanacak?
Ne hakimi? Murat abi bir şey söyle.
Ee, Mesut'cum sakin ol. Polisiye bir durum yok. Bu olaydaki polis de, hakim de, savcı da sensin Pınar. Ayrıca anladığım kadarıyla sen kafanda bir mahkeme kurmuşsun. Olayı bir karara bağlamışsın. E biz de ne yapacağız? Temyize gideceğiz. Ha ya, yapmadım, yaptım.
Yaptım. Söyledim de zaten sana. Yapma dedim, üstüme gelme dedim. Sen ne yaptın? Tuttun kalktın adamlarını saldın peşime.
Ya ben gideyim ya. Bak zaten Murat abi iki oldu. Seninle birisinin arasında kalıyorum. Adımız çıkacak.
Mesut Allah aşkına bir sus oğlum ya. Pınar ne desen haklısın, doğru söylüyorsun. Boşa çabalamanın bir manası yok. Fakat ben sana her şeyi söyledim. Ve fakat sen bana her şeyi söylemedin. O yüzden işte benim kafam karışıyor.
Daha ne diyeyim sana Murat ya? Peşimi bırak dedim. Polisi arayacağım dedim. Git dedim. Daha sana ne diyeyim, ne diyeyim?
Ama işte Pınar bu işler öyle olmuyor ki. Bazen bir soru sorarsın, istediğin cevabı alamazsın. O zaman ne yaparsın biliyor musun? Tekrar tekrar sormaya devam edersin. Ta ki istediğin cevabı alana kadar. Onun gibi bir şey bu ya. Ama o bakışlardan beni anladığını hissediyorum bak Pınar.
Da yapacak bir şey yok.
Olur mu? Yapacak bir şey her zaman var Pınar. Ben bu cevabı da kabul etmedim. Başka zaman sorsam olur mu?
Sorma işte.
Ama sorma demek de olmuyor ki Pınar. Daha çok sorasın geliyor.
Oh abi sen ne kadar zorladın ya. İstemiyor işte kadın. Yanlış mıyım Engin?
Mesut, oğlum bir sus sen ya.
Tamam bırak konuşsun. Konuşsun.
Ya yok konuşmayla değil de. Ya bazen olmaz işte abi. Sen çok seversin, sen çok istersin ama elma seni sevmez. Zorunda değil çünkü. Ha?
Allah Allah, laf konuştu bal kabağı, yatır yere bas tara. O saçlar ne oğlum ya? Biz de biliyoruz herhalde, şiir okuyoruz. O kadarını biliyoruz.
Birkaç gündür...
Pınar bir dakika. Bak abi taciz sapıklık bunun sonu. Sapıklar nasıl sapık oluyor? Böyle işte.
La oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan? Sapık ne ya?
Sana sapık demedim de. Ya elma seni sevmiyor. Sen zorla elmayı cebinde taşıyorsun. Yapma ya. Her meyve dalında güzel işte.
Olur mu oğlum? Elma kutsal bir ağaçtır. Sallarsın böyle, aşağı bir tane sofra bezi serersin. Toplarsın elmaları, yersin. O, ya yer elması diye bir şey var. Pınar bu gitsin ya.
Ya bana soru soruldu.
Birkaç gündür...
Ben de fikrimi söyledim sadece. Ne var? Niye alınıyor?
Lan kim sordu? Kendi kendine konuşuyorsun.
Pınar sordu. Sormadı mı? Pınar ne oldu?
Lan ne oldu?
Ne oldu?
Nereye?
Ya sen elmayı seviyorsun da elma nasıl sevileceğini bilmiyor ki Murat.
Arkadaş akşam akşam bu elma muhabbeti nedir ya? Bu kız Amasyalı mıydı lan?
Vallahi bilmiyorum da lafı kütür kütür koydu ha.
Hayret bir şey ya. Bu da elma suyu lan. Başka bir şey içtiniz mi?
Hı hı.
Tek elma suyu mu içtiniz?
Hı.
Aferin lan.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar